Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir jimnastik videosu çekiyorum. Yeni öğrendiğim hareketleri sizlere göstereceğim. O zaman hemen başlayalım.
Yetmiş beş yaş üstünü aşı sırası gelmedi. Vallahi randevu almadım. Eğer şeyse yarına randevu alamam. Ben şu Taner Şen'e bir mesaj atayım bakayım da. Aşı olmak için herhangi bir sakınca var mı diye. Var.
Şimdi ise ee,
Randevuya ben bekliyorum. Boşluk yok ki randevu.
şimdi ise
İttirme onu. Bak bak burada burada nasıl hareketler yapıyor. Ayaktan yapabiliyor.
evet arkadaşlar, şimdi öbür harekete. Şimdi arkadaşlar benim bilmediğim bir hareketi yapacağız. Ben e, bunu YouTube'dan görmüştüm. O zaman e, başlayalım. Şöyle ayaktan yapıyorsunuz. Ben de yastığa yapmak istiyorum ama yapamayabilirim. Şöyle, şöyle.
Bir dakika. Şu yastıkla yapmak istiyorum. Bu çok az ve boyu çok uzun değil. Ay çok korktum ya. Allah'ım. Ben bunu yapmayacağım arkadaşlar. Siz de evde denemeyin bilmiyorsanız. Ben sadece yerde yapabiliyorum. Şimdi şöyle. Bir de bir şey daha yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde. <coughs> Olmuyor. <coughs> Olmuyor. Evet arkadaşlar, ben bildiğim hareketlerden yapmak istiyorum. Şöyle. Evet. <laughs> Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olun ve like atın. Like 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 like. Evet. Ve kocaman kalpler gönderiyorum size. Bye bye.